Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçla çok güzel bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce beni nerelerden takip ettiğinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Burada 5 tane büyük boy havuçum var. Kabuklarını ince ince soydum. Şimdi doğramaya geçiyorum. Öncelikle şöyle uzun bir dilim yapalım. Daha sonra dilimlediğimiz havuçları şöyle kürdan gibi doğrayalım. Doğradığım havuçlarımı direkt tavama alıyorum. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Tavamı ocağıma aldım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Dolu dolu. Havuçlar çok az yumuşayana kadar soteleyelim. Havuçlarımı yumuşayana kadar soteledim. Üzerinden 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi havuçlarımız iyice yumuşadı. Şimdi havuçlarımı servis tabağına alıyorum. Sotelediğimiz havuçlarımızı servis tabağımıza alalım. Şöyle bir 2-3 dakika bekletelim. Ön sıcaklığı geçsin. Çeyrek demet dereotunu ince ince doğradım. Onu da havuçlarımızın üzerinden ilave edelim. Kokusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Ayrıyeten bir lezzet katıyor. Üzerinden hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurt ilave ediyorum. Şöyle kaşıkla her tarafına gezdire gezdire dökeceğim. Üzerinin sosu için 1 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Yağımızın ısınmasını bekleyelim. Üzerinden yarım tatlı kaşığı pul biber ilave edelim. Ocağımızın altını kapatalım. Hazırlamış olduğumuz sosu da en son üzerinden gezdire gezdire dökelim. Evet arkadaşlar, havuç salatamız servise hazır. Gördüğünüz gibi hem lezzetli hem de çok kolay bir tarif. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Biz severek tüketiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu ve bunun gibi pratik tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.